Konut sektörü, inşaat sektörü diğer sektörlere göre 15 yıllık iktidarımız döneminde çok önemli gelişmeler kat etmiş ve daha hızlı bir büyüme kaydetmiştir. Özellikle inşaat sektörü, konut sektörü milli gelirden aldığı pay 15 yıllık iktidarımız döneminde iki katına çıkmış bulunmaktadır. Yani Türkiye'nin büyümesi diyelim ki %5'ler civarındaysa inşaat sektörü çok daha büyük oranlarda büyüme kaydetmiştir. %10'lar mertebesinde bir büyüme kaydetmiştir. Bu da hükümetimizin kentleşmeye, şehirleşmeye, konut sektörüne, altyapıya verdiği önemin gereğidir. Değerli katılımcılar, gayrimenkul sektöründe de hiç şüphesiz ki Türkiye bir cazibe ülkesi haline gelmiş bulunmaktadır. Bunda tabii bu nedenle de çok sayıda yerli yatırımcımız gerçekten dünyada gurur duyacağımız gayrimenkul projelerini ürettiler, inşa ettiler ve sadece Türk yatırımcılarına değil, başta Körfez ülkeleri olmak üzere, Arap dünyası olmak üzere bütün Avrupa ve benzeri gibi dünya ülkelerinin yatırımcılarına da bu fırsatları açmış bulunmaktalar. Kendilerini tebrik ediyorum doğrusu. Gerek konut sektöründe, gerekse gayrimenkul sektöründeki bu hızlı ilerlemelerinin tabii tek bir nedeni yok ama bunun dışında birçok önemli pozitif etkileri bulunmaktadır. İfade ettiğim gibi her şeyden önce hükümetimiz altyapı ve inşaat sektörüne, kentleşmeye çok büyük önem vermiştir, teşvik etmiştir. Bir diğer husus tabii ki milli gelirin de bu süreç içinde 15 yıllık iktidarımız döneminde yaklaşık 3 katı artması bu sektörü cazip hale getirmiştir. Bu süreç içinde milli gelir bildiğiniz gibi gerek kişi başı milli gelir gerekse toplam milli gelirde gelirimiz 3 katı bir artış göstermiş bulunmaktadır. Bunun dışında tabii Türkiye genç bir nüfusa sahip. Genç nüfus artışı önemli bir etken. Bir diğer etken bu gelişmede kentleşme oranındaki artış da önem arz etmektedir. Gayrimenkul sektörü, konut sektörünün gelişmesinde önemli rol oynamış bulunmaktadır.
Değerli arkadaşlar, konut sektörünün, gayrimenkul sektörünün gelişiminde bir başka önemli husus da hükümetimizin kentsel dönüşüme vermiş olduğu önem nedeniyledir. Bildiğiniz gibi 2010 Marmara depreminden sonra özellikle 2012 yılından itibaren 6306 sayılı kanunu, yani kısaca sektörde bilinen adıyla Kentsel Dönüşüm Kanunu meclisten geçirmiş ve bu alanda gerçekten Türkiye'de çok önemli dönüşümleri gerçekleştirmiş bulunmaktayız ve gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bu anlamda da hükümet olarak kentsel dönüşümü sağlamak üzere de çok önemli teşvikler vermekteyiz. Değerli katılımcılar, konut ve gayrimenkul sektöründeki gelişmelerden özellikle yabancı yatırımcıların ülkemize daha fazla gelmesi ve bu konutları gayrimenkul üretilen ürünlerin talep etmesinin önemli bir nedeni de mevzuat düzenlemeleridir. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet döneminden beri, hatta Osmanlı döneminden beri yabancılar Türkiye'de, ülkemizde gayrimenkul edinebiliyorlardı. Ama bu 2007 yıllarına kadar çok düşük düzeylerde seyretti. 2007 yılında benim de mecliste olduğum dönemde önemli bir kanun düzenlemesi yaptık. Tapu Kanunu'nda önemli bir düzenleme yaptık. Bizim bakanlığımıza bağlı Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ve orada yabancıların mülk edinme konusunu izin verdik. Tabii ki 2007 yılında bu izin mütekabiliyet esası dediğimiz karşılıklılık esasına dayanıyordu. Yani biz bir ülke vatandaşına ülkemizde mülk edinme izni verirken aynı zamanda şunu arıyorduk. Karşı ülkede bizim izin verdiğimiz ülkenin de bizim vatandaşımıza izin verme şartını koymuştuk. Ama zaman içinde 2012 yılında bu şartı da daha fazla genişlettik. Bakanlar Kurulu kararıyla artık bu mütekabiliyet esası da kaldırıldı. Bakanlar Kurulu'nun, hükümetin uygun gördüğü ülkelere, ki kardeş ülkelerimiz, başta Körfez ülkeleri ve Arap ülkeleri olmak üzere Yabancıların ülkemizde mülk edinme konusunu karşılıklık esasını kaldırdık. Dolayısıyla o tarihten itibaren özellikle yabancılar, Körfez ülkeleri, Arap ülkelerinden gelen kardeşlerimiz de çok sayıda ülkemizde çok miktarda mülk edinmeye başladılar. Bakın son 7 yılda ülkemizde yabancıların mülk edinme sayısı 125 bini geçmiş bulunmaktadır. 125 bin adet yabancılar mülk edinmiş bulunmaktadır ve bu hızla da devam etmektedir. Tabii bunda özellikle Arap kardeşlerimizin, Müslüman İslam dünyasının önemli bir etkeni var. Niçin derseniz, çok şükür Türkiye cennet bir vatan. Yeşiliyle, doğasıyla, deniziyle her şey var. Çok şükür Cenab-ı Allah bunu vermiş. Ama onun ötesinde tabii Türkiye'de rahat ediyor bu kardeşlerimiz. Niye? Bir İslam ülkesiyiz. Helal eti var, helal gıdası var ve benzeri, bunlar da teşvik unsurları. İfade ettiğim gibi hükümetimizin de mülk edinme konusundaki bu engelleri kaldırmış olması da bu sektörde önemli bir çığır açtı doğrusu. Ve bu şekilde de gayrimenkul sektörünün de önü açıldı. Bunun
Kayıttan çıkmadan direkt takip. Soldan.